1, 2. Herkese selamlar dostlarım. Söz vermiş olduğum gibi fiyat performans ürünlerin devamını getiriyorum. Ama bu serinin devamı için dostlarım sizden mükemmel bir like bekliyorum. Bu sene sizi fiyat performansa boğacağım. Bunu hak ettiniz çünkü. Bugün ise karşımızda ne var biliyor musunuz? GamePower'ın SABER RGB ismindeki gerçekten fiyat performans anlamında mükemmel bir klavyeyle karşınızdayım. Ve tabii ki de dostlarım açıklama kısmında bulabildiğim en uygun fiyatlı ürün linkini ekliyorum. Açıklama kısmından ürün linkine ulaşabilirsiniz. Ve 280 TL gerçekten fiyat performans mekanik klavye olduğunu söyleyebilirim. Lakin bu klavyemizin tek olayı bunun böyle yaldır yaldır RGB olması değil. Çok güzel noktaları var, bunlara değineceğiz. Lakin öncelikle GAMEPOWER SABER RGB'yi güzel bir şekilde kutusundan çıkartalım istiyorum dostlarım. Mekanik klavyemizi görebiliyoruz. Bunu kenara alacağım. Aha da size mekanik klavye dostlarım. Ve burada güzel de bir tane dostlarım tuşları çıkartmak için aparat bulunuyor. Bu güzel bir şey. ESC'ye bastırıyorum. Hop, al sana tuş geldi, gördün mü? Bak hemen 2 dakikada gösterdim sana. Attım. Tut. Tut bro. Altın kaplama bir uç olduğunu söyleyebilirim. Gri bir kablomuz var. Kumaş sarım bir kablo olduğunu söylemem mümkün dostlarım. Kumaş sarım kablo her zaman iyidir abi. Çünkü kablolarda bulunan kumaş sarımı telefonların koruyucu kapakları gibi düşünebilirsiniz. Her zaman örgü kablonun bulunması güzel bir şey abicim ve bunu güzelce de bilgisayara bağlıyorum. Klavyemiz şu anda full RGB bir şekilde bizlere bakıyor ve gerçekten görüntü anlamında çok çok güzel duruyor. Yani doygunluk anlamında gerçekten bayağı yüksek bir RGB doygunluğu olduğunu söyleyebilirim. Klavyenin kutusunda her ne kadar Rainbow yazsa da dikkatli bakarsanız eğer tuşların üzerinden tüm renklerin geçtiğini görebilirsiniz. Yani aslında klavyemiz full RGB. Ama öyle bir şey var ki dostlarım, klavyenin altında bulunan homojen beyaz kaplama buradaki RGB efektini gerçekten masaya mükemmel bir şekilde yayıyor ve masanın görüntüsü gerçekten çok çok güzel oluyor. Şu klavyenin altındaki görüntüye bakar mısınız? Gerçekten ortamı çok güzel aydınlatıyor. Efektlerimize geldiğimiz zaman dostlarım taban aydınlatmamızda tam 5 tane efektimiz bulunuyor. İsterseniz de buradaki aydınlatmaların hepsini kapatabiliyorsunuz. İsterseniz tuşları, isterseniz de tabandaki aydınlatmayı dostlarım kontrol tuşlarıyla tamamen kapatabiliyorsunuz. Taban aydınlatmasında tam 5 tane efektimiz bulunuyor. Bunu ise Fn artı Page Down tuşuyla kontrol edebiliyorsunuz. Tuşlara baktığımız zamansa burada Fn artı Page Up, Del, Home ve End tuşlarıyla kontrol edebileceğimiz 20'den fazla efektimiz bulunuyor. Tuş kısmında gerçekten çok fazla efekt var. Yine burada Fn artı yön tuşlarıyla RGB efektimizin hızını ayarlayabiliyorsunuz dostlarım. Veyahut da RGB aydınlatmamızın ışık şiddetini azaltabiliyorsunuz, arttırabiliyorsunuz. Ama bir şey dikkatinizi çektiğim dostlarım, bu klavyenin üzerinde herhangi bir şekilde Num Lock veyahut da Caps Lock gibi tuşlarımızın bildirim ışıkları bulunmuyor. Yani buradaki ışıklar nerede? Bu tuşları açtığınız zaman dostlarım bu tuşlar beyaz bir aydınlatmayla yanıyor. Yani buradan bu tuşların açık veya kapalı olduğunu aydınlatma renginin beyaz veyahut da renkli olmasından anlayabilirsiniz. Eğer buradaki tuşlarımızın aydınlatması beyazsa açık veya bu tuşlarda beyaz ışık yanmıyorsa kapalı olduğunu da anlayabiliyorsunuz. Güzel yani, pratik olmuş bence. Fn tuşlarını kullanarak da burada Windows tuşunu kilitleyebiliyorsunuz dostlarım. Bak şu anda Fn artı Windows yaptım ve Windows açılmıyor. F tuşlarını kullanarak da diğer multimedya özelliklerini buradan kullanabiliyorsunuz dostlarım.
Abi halis mulis metal yüzey. Ve klavyemizde sevdiğim bir nokta. Orijinal fabrikasyon Türkçe karakterleri buraya sunmuşlar. Bu çok önemli bir şey. Elimizde bulunan mekanik klavyenin eğer sonradan üzerine Türkçe karakterleri yazdığı zaman ne oluyor biliyor musunuz? Baskı olduğu için zamanla siliniyor. Tuşlarımız fabrikasyon olarak kazıma yöntemiyle yapıldığı için bu tuşlar silinmiyor. Yani buradaki Türkçe karakterler ömür boyu Türkçe karakterler gidiyor abi. Ve bir güzel tarafı ne biliyor musunuz? Bu mekanik klavyemizin dostlarım Türkçe karakterlerin yanı sıra bizim sevdiğimiz büyük Enter'la geliyor. Yani burada yazı yazarken gayet güzel bir şekilde Enter'ımıza basıyoruz abiciğim. Ama dostlarım iş burada bitmiyor ve mekanik klavyemizin sağ üst kısmına geldiğimiz zaman burada bir ses tekerleği göremiyoruz. Ama burada başka bir şey var dostlarım. Burada mekanik klavyemizin üzerine mekanik kısa yol tuşları koymuşlar. Bak Fn'le uğraşmıyorsun. Hop, sesini kıstın. Ses açma tuşumuz burada bulunuyor. Hop, sesi açtın. Mute tuşumuz da bulunuyor dostlarım. Burada basıyorsun, direkt sistemin sesini kesiyor. GAMEPOWER ekibi buraya tekerlek koymak yerine bildiğiniz mekanik tuşlar koymuş. Oldukça mantıklı bir şey aslında. Ve hemen en sağa kaydığımız zamansa burada da bir tane hesap makinesi için kısa yol tuşumuz bulunuyor. Yani klavyeye baktığımız zaman bu klavye gerçekten Türkçe karakterleri, büyük enter'ı ve özel multimedya tuşları sayesinde güzel bir noktaya çıkabiliyor. Ama sizin en çok merak ettiğiniz konuya gelmek istiyorum. Bu mekanik klavyede hangi marka switch ve hangi switch kullanılmış? İşte burayı iyi dinleyin. 1000 liralık mekanik klavyede inceledim. Hatta ilerleyen dönemlerde 2000 liralık mekanik klavyede inceleyeceğim. Burada bir sıkıntı yok. Ucuz da gösteriyorum, pahalı da gösteriyorum. İşte gidip pahalı markaları inceleyen yayıncı arkadaşlar sürekli şunu yapıyor. Süper klavye, süper klavye. Okey, süper, biliyoruz zaten. Ama iş buna geldiği zaman ne diyor biliyor musun? Bu alınmaz kardeşim ya. Gideceksin azıcık daha koy, git şunu al bunu al. Bakın arkadaşlar, bugün o yayıncıların övmüş olduğu markaların da kullandığı Outemu switchleri bu mekanik klavyede görebiliyorsunuz. Peki bu switch'i kullanan markalardan bir tanesini daha size söyleyeyim mi? Cooler Master CK350, böyle çok çok herkesin övdüğü mekanik klavyede aynı tuşlar bulunuyor. Yorumu size bırakıyorum. Eğer Outemu Switch'e sahipseniz dostlarım bilin ki mekanik klavyeniz iyi bir mekanik klavye. Buradaki çünkü Switch markası gerçekten başarılı bir marka. Ve buradaki Switch'imizin dostlarım mavi Switch, yani Blue Switch olduğunu da söyleyebilirim. Blue Switch'in sesini zaten biliyorsunuz. Böyle bir sesi var. Enter.
Tuş sesini dinledik ve orada mavi switch'in bize vermiş olduğu klik klik sesini dostlarım direkt alabiliyoruz. Ve burada benim gözüme çarpan nokta ise bir şey yazarken veya oyun oynarken elinizi yormuyor. Bu gayet gayet keyifli. Ben beğendim. Güçlü, gacırdamayan, sağlam bir hissiyat bize veriyor. Ulan bir şey yapacağım. Buna bir sağlamlık testi yapmazsam galiba ayıp olacak. Aha, şimdi güzel bir şekilde klavyemizi drop testimizi yapabiliriz. Bakalım drop test sonrasında ne olacak dostlarım, bunu göreceğiz. Hemen klavyemi alacağım abicim, bu şekilde pat diye aşağı bırakacağım. Oğlum çekme, dur. Altında şort var lan, dur dur. Dur oğlum, unuttum ben. <laughs> Neyse tamam, boş ver ya, boş ver, böyle olsun hadi. Üstümüz gömlek, altımız şort. Hadi neyse, geçti. Bilgisayara bağlı, çalışır durumda görüyorsunuz. Herhangi bir şekilde kapalı falan değil. Direkt switchlerin üzerine atacağım. Of, çok heyecanlıyım ya. 1, 2. Şu anda tuşlar çıktı. Bakalım herhangi bir sıkıntı var mı? Aha dostlarım, şu anda çalıştırdık. Bakalım ne olacak. Gel abi, gel gel gel. Zaten burayı almışız. İnşallah orası gözüküyordur. Gözüküyor mu? A, S, hepsi şu an bunlar çalışıyor. Fn tuşları çıkmıştı. Yön tuşları da çıkmıştı. Dur bakıyorum. Sola gidiyor, sağa gidiyor. Okey. Hesap makinesi tuşu çıkmıştı. Hesap makinesi çalıştı. Fn tuşları çıkmıştı abi. Fn tuşuna bakalım. Kombinasyonlar çalışıyor mu? Şunlar çıkmıştı lan. Şunlar. Dur. Abi hepsi çalışıyor. Sorunsuz. Space tuşu. Okey. Büyük A. Hepsi çalışıyor. Fn artı alt RGB değiştireceğim. Fn bismillah. Abi hepsi çalışıyor. Süper. Buradan attık abi. Klavyeyi buradan attık. Lop diye düştü. Özellikle buradaki mekanik tuşların üzerine attım ki hani böyle darbeyi güzel bir şekilde alsın. Çünkü bu mekanik tuşlar baskı yapıyor. Gerçekten okey. Dostlarım tuşlarımız gayet güzel bir şekilde çalışıyor. Herhangi bir sıkıntı sorun olmadı ve bastığımız zaman da bak size zaten göstermiştim ben bunları. Gayet bütün tuşlar tamamen yazıyor abi. Hiçbir sıkıntı yok. Gayet güzel. Ve tabii ki de yukarıdan çıkan ankete tıklayarak siz hangi mekanik tuşları seviyorsanız yukarıdan oylayabilirsiniz. Buradan da çıkabilir. Buradan mı çıkacak? Buradan, buradan, buradan. Oyla. Full anti-ghosting özelliği de bulunuyor. Çünkü CSGO veya da Apex gibi oyunlarda dostlarım birçok tuşa aynı anda basmanız gerekiyor. Bu klavye full anti-ghosting çok fazla aslında gerek yok ama hepsine basıyorsun aynı anda bütün karşıya tuşlarımızı iletiyor dostlar. Peki bu klavyemizi makro ve RGB düzeniyle ayarlayabileceğimiz bir yazılım bulunuyor mu? Klavyemize dikkatli baktığımız zaman dostlarım tuşlarımızın her birinden bütün renklerin geçtiğini görebiliyorsunuz. Aslında bu klavyemiz tamamıyla RGB ve kutumuzun üzerinde de makro özelliğinin bulunduğunu söylüyor. Lakin bu klavyemizin herhangi bir şekilde yazılımı bulunmuyor. Bu bana birazcık mantıksız geldi dostlarım ve gittim direkt firmayla konuştum. Firmanın bana söylediyse aynen şu şekilde oldu. GAMEPOWER SABER RGB için dostlarım yazılım üzerinde çalıştıklarını ve 1-2 hafta içerisinde ise bu yazılımı piyasaya süreceklerini söylediler. Bu yazılım üzerinden hem RGB hem de makro özelliğini ayarlayabileceğini dostlarım bana özellikle belirttiklerini söylemek istiyorum. Yani bu klavyemizin dostlarım şu anda bir yazılım desteği bulunmuyor. Lakin bulunmamasına rağmen bu klavyenin sunmuş olduğu özellikler fiyatına göre gerçekten çok çok güzel. Burada ben firmaya kefil olamam dostlarım. Lakin firmanın bana direkt söylemiş olduğu şey buydu. Hatta yazılım desteği çıktığı zaman, yazılım piyasaya sürüldüğü zaman dostlarım açıklama kısmına ben indirme linkini de vereceğim. GAMEPOWER SABER RGB kesinlikle fiyat performans diyebileceğimiz mekanik klavyelerden bir tanesi. Ama şunun altını çiziyorum. Kaliteli bir mekanik klavye yapmışlar. Ürünü ben linkini açıklama kısmına bırakıyorum dostlarım ve daha çok böyle videonun gelmesini istiyorsanız mutlaka videoya like atmayı unutmayın ve yorumlar kısmında ürün tavsiyelerinizi bekliyorum. Sizi seviyorum. Bay bay. Bak bu beni heyecanlandırdı. Bu güzel abi.